Bundan birkaç gün öncesine öncesinde bir trafik kazası geçirdim. Motosiklet kullanıcısının çarpması sonucunda yere düştüm e, ve motosiklet sürücüsü olay yerinden kaçtı. E, orada bulunan vatandaşlar ve sonrasında gelen polis, ambulans ekipleri eşliğinde hastaneye götürüldüm. Tedavim yapıldı. E, kafamda birkaç açılma vardı. O da tedavi altına alındı. İyileşme sürecindeyiz. Ee, orada kaza anında bizleri yaralayan insanlığın vicdanı yaralandı. E, motosiklet sürücüsü e, kaçmayarak yardımcı olsaydı e, tüm insanlığın aslında değerlerinden bir şeylerin kaybetmediğini bize e, göstermiş olacaktı. Ama ne yazık ki olmadı. E, son olarak da şunu söylemek istiyorum. E, hepimizin bir gün engelli olacağını, engelli konumuna düşeceğimizi bilerek sağduyulu, hoşgörülü ve insanlara daha duyarlı olarak hayatımızı sürdürürsek hepimiz için daha güzel olur e, diye düşünüyorum.